Arkadaşlar az önce bu arabayı Passat'la takasladım galiba, ben gerizekalıyım çünkü bu araba Passat etmez. Ben gerçekten tam bir gerizekalıyım. Ama neyse. Neyse ya. Belki R P yaparız o arabayla. Var ya, aklımda çok güzel R P'ler vardı. Aga. Sorabilirsin. Odayım arkadaşlar bir anda gidebilir. Çünkü e, yer kalmıyor bazen. O yüzden kendi kendime kapatıyor yani kendimi. Öyle bir gerizekalı sen. Evet. Yani. Bağırma lan milletin içine söyleme. Söyleme. Kıstırma kardeş. Oo, paslatım oldu be. Lan kim geldi? No, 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 no. Ne diyelim arkadaşlar? Bize de şöyle Spider logolar. Ha bak, yoksa şu güncellemeye getirmeseydim orada herkesin kafası rahat, parası e, yerinde. Kafalarını dinliyorlardı. Bir geldi. Koltukta şöyle pastamızı alalım bir.
Aklınıza gelen gelmeyen her yere alıyoruz. Haberlik bir haber yok.
Zengine ben takas attım değil mi?
Kimin kurşun çakıyor?
Umarım zengine takas atmışımdır.
Mükemmel Her şeyi kafada bırak.
Evet. Dur şimdi.
Kapatın bütün her şeyi.
Bak birazcık poktan yapmışsın. Onun dedim. Bak birazcık gerçekten bayağı poktan yapmışsın. Bütün emeğini silmek zorundayım çünkü daha iyisini yapacağım. H D logo değil yani. Bunu birazcık düzelteceğim. Aslandan tekrar özür diliyorum ya. Oğlum adamdan aldığımız bedava. Bu arada arkadaşlar hediyeden kardeşimize de hediyeden kardeşimizin de eline sağlık. O ona hediye etmiş. O da hediyesini almış. Sonra işte üstünde de ismi yazıyordu. Zaten siz görmüşsünüzdür. İsmi orada yazıyordu. Ona da teşekkürler. Gayet güzel araba yapmış. Gerçekten ya.
Benim zaten her oyuna girdiğimde bir tane çizimle karşılaşıyorum. Yani illa ki bir çizim olması lazım da o prondu be. Aga be. Neyse. Bir dahakinde bir daha. Ha şimdi oldu oğlum. Üç tane sticker'la ne kadar bu kadar düzgün bir logo yapalım. Gel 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 gel.
Biz biliyor musun? Asıl benim suçum insanlara güvenmek. Tamam mı? İnsanlara inanmak. Bir de bu konuda da
Şuna bir tane plaka takmaz mıyız be?
Gördüğünde ben yalan yalan diye böyle köpek yaptığım gibi diyecek miyim? Yapmayacağım ya.
Dur abi.
Hapishane mi?
Ya bak şu jant bütün arabalara yakışıyor aga. Araba da güzel. Kafam da rahat. Ben de Allah rahat. Ben de aşiret toplayacağım. Neyse arkadaşlar. Ben aşireti toplamaya gidiyorum ve bye. Bu.